Genel izleyici için uygundur.
Baştan sona sağlıktan herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu haberimizde size prostattan bahsedeceğiz. Her erkekte var prostat organı sevgili izleyiciler ama zamanla yaş ilerledikçe hormonlara bağlı olarak prostat büyümesi gözlenebiliyor ama herkes de belirti vermeyebiliyor.
Prostat mesanenin altına yerleşmiş, üretra dediğimiz idrar kanalının etrafını çeviren 20 gramlık bir organ aslında. İyi huylu prostat büyümesi, prostatın enfeksiyon hastalıkları ve prostat kanseri yaygın olarak görülen hastalıklardır.
Ne gibi belirtiler oluyor?
Özellikle hastalar bize geldiklerinde idrar yapmakta zorluk yaşıyorum, idrara başlamada gecikme, kesik kesik işeme, idrarımı bacaklarımın arasında yapıyorum, idrar hızında azalma, geceliğin çok idrara çıkıyorum gibi şikayetlerle geliyor hastalar.
Hastalığın ilerleme durumuna bağlı olarak tedavi yöntemleri değişiklik gösterebiliyor.
İlk önce medikal tedaviden bahsediyoruz. Medikal tedaviden fayda görmeyen hastalara cerrahi tedavi öneriyoruz. Çok büyük prostatlarda eskiden açık prostatektomi yapıyorduk. Ancak şu anda HoLEP diye bir yöntem yeniden popüler oldu ve kullanılmaya başlandı teknikteki ilerlemelerle birlikte. 80 gramın üzerindeki prostatlarda ilk seçenek olarak HoLEP kullanıyoruz.
Teknoloji her geçen gün yapılan cerrahi operasyonlara da yansıyor sevgili izleyiciler. HoLEP yöntemi sayesinde hastalar hem ağrı çekmeden kansız, ağrısız, acısız bir şekilde bu operasyonu geçirebiliyor.
HoLEP'in anlamı holmium lazer enükleasyon. Eskiden açık yöntemle yaptığımız ameliyatı aslında doğal yollardan kapalı yolla prostatın enükle edilmesi olarak tanımlayabiliriz.
HoLEP yönteminin ardından iyileşme süreci oldukça hızlı ilerleyebiliyor.
HoLEP yönteminden sonra kanama çok az miktarda oluyor. Çünkü biz açık yöntemde görmeden enükleasyon yaptığımız için kanamalar oluyordu. Ancak lazerde damarları birebir gördüğümüz için kanama miktarı çok az. Aynı zamanda prostatın tamamına yakın olarak çıkardığımız için tekrarlama oranı çok düşük. HoLEP yönteminde sonda 2 gün kalıyor çünkü görerek yaptığımız ve kanama olmadığı için. Ancak diğer yöntemlerde sonda ve hastanede kalış süresi daha uzun.
50 yaşından sonra her erkeğin üroloğa gidip muayene olması gerekiyor. Böylece prostat büyümesi ve buna bağlı diğer hastalıkların oluşmasını önlemek daha kolay olabiliyor.
Normalde 50 yaşından sonra her erkeğin mutlaka üroloğa gelip kan testini ve fizik muayenesini yaptırması gerekiyor. Ailesinde prostat kanseri olan kişilerin ise 40 yaşından sonra her yıl ziyareti gerçekleştirmesi gerekiyor. Gecikme olursa böbrekleri kaybetmeye varacak şekilde rahatsızlıklara neden olabilmektedir.